Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Stop It Slender oynuyoruz. Yanımda Mustafa var. Hoş geldin.
Hoş bulduk Samet.
Kanka ne haber? Korkmaya hazır mısın?
İyi. Hazırım kanka. Önceki videoda zaten bayağı korkuttuk birbirimizi.
Umarım dua et Slender bana gelmez kanka. <laughs>
Ama sen de şunu bil ki bana Slender geldiği zaman tek seni kovalayacağım.
Tamam lan, göreceğiz. Sana hiç Slender gelmeyecek.
Burada haklısın.
<laughs> Ağla. Evet, oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım. Ve Citizen'ım abi. Mustafa?
Benim ekranımda hiçbir şey yazmadı.
Nasıl hiç... Sen beni trolleyeceksin değil mi? Slender mı geldi?
Buga mı girdim oğlum ben? Harbi diyorum kanka, ekranda bir şey yazmadı.
Dur bir bakayım, dur bir. Etrafta Mustafa yok. Tamam, ben bu haritayı biraz biliyorum. Tamam, yaparım abi, dur. Aha, bir tane kağıt buldum bile. Dur şuradan çıkarsam. Orada bir kağıt daha mı var? Evet. İkinci kağıdı da buldum. Şuradan karşıya atlamam lazım. Hop hop. Mustafa sensin biliyorum. Çok belli ettin. Çok belli ettin Mustafa. Korkutamayacaksın oğlum beni. Bütün kağıtları toplayacağım. Bekle sen. Konuşmuyor da bak bak bak. Bak.
<laughs>
Şerefsiz önüme nasıl çıkıyor. Hop, bunu da ben açtım. Dur. Dur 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 dur. Bekle. Şurada bir şey var mı?
Dur ben şuradakileri bir öldüreyim de.
Yok. Abi kağıt yok. Kağıt yok. Kağıt yok. Kağıt yok. Oo Mustafa, katliama başladın kanka. Bir de ekranımda hiçbir şey yazmıyor diyor. En azından Citizen'ım de de anlamayayım.
Kanka harbiden yazmadı ama.
Bug'a girmiştir, bug'a. Aa, burada bir jeneratör var, onu açmamız lazım. Dur, şurada bir elektrik hatası var. Mustafa öldürme milleti, yazık kanka. Aa, evet, son jeneratörü buldum. Mustafa. Geçmiş olsun kanka.
Efendim.
Son jeneratörü buldum.
Tam.
Geriye 5 kağıt kaldı.
Tamam.
Beni öldürmeden toplayacağım onları. Oh, aydınlandı. Mis.
<laughs>
Lan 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 lan. Şerefsiz gelme.
Bir kişi kaldı, onda 16 canı kaldı zaten.
Yapma be. Tamam, beni öldürme, ilk Salih'i öldür.
Ulan ben mobilim ama ya, bana bakmanız lazım.
Aha, bir kağıt daha buldum.
Burada bekleyeceğim.
Hop. Beni öldürme kanka, Salih'i öldür, Salih'i. Gerçi o da beni takip ediyor lan hep.
Oğlum sizi tutamıyor muyum lan ben?
Eskiden tutma vardı da kaldırmışlar galiba.
Hadi açılsana abi.
Aha, bir kağıt daha buldum. Hop, hayır hayır hayır.
<laughs> Vay.
Bak ilk Salih'i al kanka, ilk Salih'i al. Vallahi bak.
%1 canı kaldı zaten.
Salih'in mi? Tamam, öldür o zaman. En son bana gel.
Niye?
Ben
Sen bana dememiş miydin? Slenderman olmayacaksın.
senin kardeşinim ama. Değil miyim?
Tamam tamam, onu öldürüp geliyorum hemen.
<laughs> Onu öldürüp geliyorum hemen diyor ya.
Camın içinde.
Aa! En sonunda bana gelecek yani.
Oğlum baksana bana ya, %1 canı kalmış zaten.
Salih diren Salih. Aha öldü. Abi öleceğim, abi öleceğim, öleceğim.
Tamamdır.
İki kağıt kaldı, ben nasıl bulayım oğlum iki kağıdı? Kanka dur bak, anlaşabiliriz bence.
Samet.
Bence anlaşabiliriz bak.
Kanalının şifresini ver.
Kanalımın şifresini mi?
Yoksa... Oh!
Hayır. <laughs> Dur dur. Buralarda olmalı. Abi buralarda olmalı, dur. Hayır. Aa burada mı? Hayır hayır.
Ya hayır ya, nasıl ya?
Kaçtım kaçtım kaçtım. Sağımdasın hissediyorum. Şerefsiz, uzak dur benden.
Kaçma. Tek sen kaldın zaten. O aralıktan mı gireceğim? Ben de girebiliyorum yalnız.
Ya. <laughs> Ya hayır abi.
O oyunum dondu, oyunum dondu, oyunum dondu.
Yemin et. O çok iyi.
Ya abi niye dondu oyunum ya?
Yalan söylüyorsun. Ahmet bak ya, şerefsiz ya.
Ama dondu kanka, harbiden dondu.
Ya yürü git yalancı.
Ondan sonra geri geldi. Yemin ederim dondu bak.
Yalancı ya.
Yeah.
Ya şerefsiz Mustafa ya.
Çok eğlenceliydi vallahi.
Aha, bana gelince beklesen.
Kanka çok çok özür dilerim ama seni sona bıraktım bak.
Aynen, beni sona bıraktı. O bir adamlıktı. Teşekkür ederim. Bekle. Bu
Önemli değil.
sefer öldüremeyeceğim evet, çünkü citizen'ım. Harika abi.
Citizen.
Evet, oyunumuz başladı şimdi. Nerede abi kağıtlar? Aa Salih burada, dur. Bekle bakalım, burada mı abi? Aha.
Buldum bir tane, hadi hadi seri seri seri.
Mustafa Mustafa Mustafa.
Efendim.
Arkana bak.
Sen Citizen'sın kanka.
Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak.
Citizen'sın.
Tam arkana bak.
Ah, şu kupayı çalamıyoruz mu oğlum? Kupayı alalım, zengin ol, satarız.
Arkana bak, arkana bak. Bö.
Abi kişi öldü. Bö.
<laughs>
Görüyor musun sen oğlum, mal mıyım?
Evet.
Aa, generator buldum bir tane. Aç hemen abi. Aha 2.
Oğlum yastığı kağıt zannettim.
Ah. Harbi ben de onu çok yaşıyorum kanka.
Aha dur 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 dur, bir tane de ben buldum. Koşma yazıyor.
Kanka 3 tane kağıt buldum. <laughs> Hadi hadi. Kazanacağız bu yerde hadi.
Geriye kaldı 3 kağıt hadi. Aha 3 jeneratör daha açık artık, bulmazsak ölelim kanka.
Tamamdır.
Gerçi öleceğiz zaten de.
Kanka 3 tane kaldı.
Aha. Aha bir kağıt daha buldum.
Oğlum oyunda tab. Çok iyi.
Geriye kaldı son 2 kağıt hadi. Aha hop, bunu da tamam, onu da bulduk. Hop önüme çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Son bir kağıt, onu da bulursak kazanıyoruz abi.
Bir tane kaldı.
Arıyorum şu anda. Sen de ara Mustafa.
Aa buldum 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 buldum. Çok iyi be.
Hadi bakayım. Neredesin Slender? Bir daha gelsene ha? Ha?
Hadi hadi.
Korkutuyordun beni. Ha?
Işığımı kapattım hadi.
<laughs> Evet kazandık abi. Mis kolaydı. Oha! Slender Ender'miş. Ağla Ender. <laughs>
<laughs> Ender miymiş?
Endermiş kanka. Evet bakalım bu tur. Ama yeter abi.
Bizim bana bir daha gelmez ki abi.
Sana bir daha geldi.
Nasıl gelsin o? Ben bak arkana bak, göreceksin beni.
Yo. Mustafa Slender'sın.
Aa. Kanka Slender'sam Allah bin türlü belamı versin, tamam mı?
Değil misin?
Slenderman AFK bence. Değilim.
Oğlum bence Slender'sın da neyse. Hadi inandım diyelim.
Onun yerine böyle bir gıcık eden bir tipim.
Ya proxy olmuş, Allah belanı versin ya. Aa, kağıt buldum.
Oğlum Slenderman AFK ya. Dur ben sizi gıcık edeyim.
<laughs> Ya oğlum <laughs> ekranıma çıkıyor.
<laughs>
<laughs>
Ne biçim güldüm lan ben.
Yok.
Hemen ışığını kapa ya. Canım azalıyor.
Hayır. Neredesin? Aa, bakıyorum sana.
Lan ah!
Gel buraya gel. <laughs>
Ya yok oldum ya. Fuck ya.
Ağla. Dur, burada bir kağıt daha olması lazım. Yok mu?
Lan Slenderman niye AFK'sın? Aa, bir tane yaprak var burada. Slenderman de burada.
Kanka son iki sayfa kaldı. Ne düşünüyorsun? Proxy olarak. Bir şey düşünmüyormuş, tamam. Evet, son bir sayfa kaldı. Oha, Slender AFK değil.
Bilmiyorum kanka.
Slender burada.
AFK AFK oğlum ya.
Burada kanka.
Ben bir kişi öldürmek istiyorum Enes.
Bence bir tane kağıdın başında bekliyor.
Bir kişi öldürmek istiyorum yani.
Orada bir kağıt var bence. Neyse.
Yok kanka, AFK orada işte. Orada spawn oldu zaten.
Oğlum öldüm lan.
Slender kağıdı alırken.
Aynen, orada kağıt var zaten, öldüm lan. <laughs>
Abi ben de orada bekleyeyim lan, çok iyi olur.
Oğlum kağıdın önünde bekliyormuş. Ben dedim sana. Abi
<laughs>
abi son kağıdı alacaktım. Kağıdın önünde bekliyormuş Slender ya. Bak cesedim orada, görüyorsunuz mu? Aga be. Ha orada işte, al abi kağıdı.
Lan.
Abi.
Aa, öldü. <laughs> Çok iyi ya.
Abi adam kağıdın başında bekleyerek oyun kazanacak ya.
Adam AFK Samet.
Aa.
Burada şansa spawn oldu o kağıt.
Kanka Salih'i korkutma da oyunu kazansın bari çocuk. Aha Salih de gitti.
<laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum var ya, dur dur.
Oha.
Son adamı da korkutacağım. Oğlum beleş win aldım lan.
Tamam, son adamı da korkut bari. Oğlum vallahi adam beleş win aldı ya. Kanka arkasında durman lazım.
Işığını kapattım kanka.
Arkasında durman lazım öldürmek için.
Canım ışığını kapattım. Işığını kapattım. Ölmem şu anda.
Ve öldü.
Aa, Slenderman şimdi geldi bak. Şimdi geldi adam.
Adam bence bilerek kağıdın başında bekledi kanka.
Yeah. Slender'dan sonra proxy olmak da güzeldi. Ama hiçbir bok yapamadım.
<laughs> Evet bakalım bu sefer neyim? Tamam.
Citizen.
Sana ne geldi?
Bilmiyorum artık sana.
Yalancı.
Proxy gelmiş olabilir.
Proxy mi? Sana mı? Ya hadi oradan. Bence yalan söylüyorsun.
İşini aradı ama.
Ne geldi sana?
Samet reset çekip proxy oldun. %100 eminim bak.
Hayır.
Beni biliyorsun Samet.
Hayır.
Ya biliyorum sen. Beni kovalama.
Bu arada Salih şey olmuş kanka. Slender olmuş.
Slenderman.
Aynen öyle. Bu arada
Bana koşmasın söyle.
çok yakışıklıyım arkadaşlar, baksanıza.
Ona ne avradın oğlum, ne arıyorsunuz lan?
Burada bir kağıt gördüm. Yerlerini söyleyeyim mi?
Söyle söyle söyle. Puan alayım, puan alayım.
Yo. Yo.
Terbiyesiz.
Bö. Bö. Kaç benden.
Işık tutun arkadaşlarım. Işık tutun.
Kaç benden. Öcü. Aa dur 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 dur. Kapat lan o feneri.
Aha. İskelet var lan burada.
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni. Abi yine açtı.
Fırın var bir sürü. Oğlum kağıtlar nerede, hiçbir yerde yok.
Tamamdır. Salih bunu haklayacak. Dur bekle. Ben şurada enerjimi doldurayım.
Burada yanan bir şey var.
Tamam, 13 canı kaldı abi. Bunu öldürüyoruz. Güzel.
Ananı avradın adammış lan.
Evet. Bö.
Aa kağıt.
Tamamdır. Salih adamdır. <laughs> Öldürdük. Ağla. Kanka neredesin?
Kim oğlum, tek ben mi kaldım?
Kaç canın var?
Kanka dışarıda kağıt arıyorum ya. 10 canım kaldı.
O dışarıda kağıt aramıyorsun. 10 canın da kalmadı bence. 100 canın var şu an. O sen misin? Yok.
Hayır.
O sen değilmişsin, tamam.
Hayır.
Canın kaçtı senin? Sen evin içindesin. Dur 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 dur.
Hayır. <laughs> Ananı avradını, kan var.
Sen evin içindesin. Sen evin içindesin.
Kan var burada. Oğlum kağıt ver artık.
Evin içindesin sen. Dur dur dur.
Buradan nasıl dışarı çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Bö.
Lan ananı avradını.
<laughs> Aa, öcü.
Önümü göremiyorum.
<laughs> Oo, hem Salih hem ben. Geç.
Ya iki kişi de bana tecavüz mü ediyorsunuz?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Aa Mustafa, aa, seni devirdim kanka.
Oğlum ışık tutuyorum, bir bok olmuyor ya.
<laughs> Ay ay.
Ne Salih ya?
<laughs>
Tek tek gelir insan değil mi?
Yok kanka.
Ben insan değilim ki, ben proxy'yim. Aa dur, şurada biri daha var.
<laughs> Ne kadar komik.
Bu. Kork benden. Aa yok oğlum, ben bu adama uyuz oldum. Yok etti beni. Aa gir aynen, içeriye gir.
Aa buldu. Oh yeah.
Ya oğlum şerefsiz ya.
<laughs>
Komik mi lan?
Evet. Bir tane sayfa bulmuşum. Ne istediniz benden?
Neyse arkadaşlar, bir videomuzda burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.